Bu montun sarısı var mı acaba? Belki sarıdır. Anlamadım. Bence o sarı. Ben sarı görüyorum. Bordo değil mi bu?
Telefonu versene.
Ah.
Top musun? İsmail abi.
Siktir lan.
Going down for real.
Asker! Komutanım! Bu ne lan? Ben hep bordo bereli olmak istemiştim komutanım. Adamsın lan karalı.
Size bir hareket yapacağım.
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem.
Maşallah maşallah. 504 tosun bu tosun.
Ya pardon, ateş alabilir miyim?
Mi?
Yanmıyor.
Alo Buğra. Neredesin oğlum? Kayboldum lan.
Tamam abi, sakin ol. Neredesin?
Bilsem sana mı sorarım gerizekalı? Neredesin?
Hadi fotoğraf çekelim ya.
Sen bizi çek.
Abi sakin ol ya. Abi çıldıracağım ya. Çıldıracağım, bir saniye dinle ya. Bir saniye dinle ya.
Ben mısın?
Yürü git lan.
Hayırdır lan?
Sana hayırdır lan. Kardeşim benim, sen can
Aşkım ben sana güveniyorum. Etrafa güvenmiyorum.
E bana güveniyorsan etrafı niye dert ediyorsun?
Hiperaktif o falan da. Hiperaktif. Zaten amına koyarım.
Lafı mı olur kardeşim? Olduğunda ödersin.
Senin amına koyarım. 3 gün içinde getir o parayı.
WhatsApp'ta o kadar yazıyorum, beni takmıyorsun. Şu saati bile takıyorsun, beni takmıyorsun ya.
Oha, kız saati kıskandı.
Normalde. Yürü git lan. Kız varken.
Abi selpak alsana ya. Eyvallah abi. Saygılar yenge.
Telefonum yok.
Arabaya çarptık abi.
Bir dakika bekle. Telefonum yok Türkiye'de savaş çıksa ne yapardınız?
Arabaya. En ön saflarda çarpışırdım.
Kanka telefon.
Kanka kalkmışken bir çay koysana ya.
Mehmet çaçayı versene orada. Ne? Çaçayı tak çaçayı.
Usta ne diyorsun anlamıyorum ki amına koyayım.
Ya çaçayı tak diyorum.
Bitti. Ben gidiyorum.
Gitme. Orası çıkmaz sokak buradan.
Şaka lan şaka, bokunu. Ben bu kızı nasıl etkileyeceğim ya?
Kızlar laf sokan erkeklerden çok hoşlanırlar.
Merhaba, seni annen doğurmamış, sıçmış.
Seni affetmeyeceğim. Ne alakası var? Hayır ben öyle bir şey yapmadım ya. Hayır özür dilerim tamam. Ya haklı çıktı yine, Allah belanı versin.
Abi seninki değil mi lan? Abi sen eski çıktın oğlum işte. Oha lan ha burada burada.
Bak sana kedi aldım.
We love the hip rock.
Sevdin mi kedini?
Pop pop. Hip hop hip hop.
Aa.
Ne haber?
Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Telefonu niye alıyorsun? Hayırdır?
Alsın o zaman. Ya temizlik varmış tuvalette.
Suriye sınırımızda yetkililer açık bir şekilde ifade etmese de bir göç korkusu başladı sevgili izleyiciler.
Kulüp Brugge.
Ev sıcacık lan.
Yandım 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 ah.
Alışveriş, alışveriş, alışveriş. Aşkım şehriye alır mısın?
Ben şehriyesi seviyorum ya.
O zaman ekmek al.
Çorbayı da ekmeksiz içiyorum.
Kanka bak şimdi size ne yapacağım. Bu parayı kitabı hiç ellemeden ters çevirebilir miyim?
Çevirirsin.
Bence de çevirirsin. Allah belanı.